Evet arkadaşlar, herkese merhaba. İnciraltı Kent Ormanı'ndayız ve işte böyle bir karavan gözümüze çarptı. Şimdi sahibini tanımak istiyorum.
Merhaba, <laughs> Gök, Gökhan ben.
Merhabalar. Evet Gökhan Bey, ee, sağ olun. Sizler nasılsınız? Şimdi kime niyetmiş, kime kısmetmiş?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Geldik, bu karavanı gördük, çok diri duruyor. Bu zaten son zamanlarda çok popüler bir karavan.
Evet, evet, evet.
Karavancıların çok tercih ettiği bir karavan. Şimdi sahibini çok merak ettim, tanımak istedim.
Sağ olun.
Şöyle bir bize karavanı tanıtırsak.
Tabii, e, aracımız e, bin dokuz yüz seksen model bir araç. Almanya girişli. E, yani alkoven kısmı Almanya'da yapılmış. Burada içi değiştirilmiş daha sonra. Biz de ilave bir şeyler yaptık. Yani iki artı bir bir ev gibi. Yani, e, sürekli geziyoruz fırsat buldukça. Yani, yani bir isterseniz içine falan bir girin, bakın.
Tabii şimdi bu kadar temizini e, kaç modeldi?
seksen model.
seksen model tam olarak şeyi neydi?
E, Mercedes alt-, altı yüz sekiz dizel olarak geçiyor bunlar. Bu üzerinde Mercedes'in yeşil motor diye tabir ettikleri sağlam bir motoru var. beş ileri şanzımanlı. Yani elektronik hiçbir parça yok bu araçta. Her şey manuel, mekanik. Yani her yerde parçasını bulabileceğiniz bir araç. Yani dünyanın her yerinde, Türkiye'de çok yaygın parçaları. Elinizden geliyorsa kendiniz bile tamir edebilirsiniz yani. O kadar basit bir araç yani.
Bir de az önce konuşurken e, laf arasında kilometresinin orjinal olduğunu, üç yüz binlerde olduğunu ve hiç değişen parçası yok.
Evet. üç yüz kırk yedi bin kilometre. Yok. Hiç, hiçbir değişim. Her, her şey e, fabrika çıkışı.
Peki şöyle sorayım, bu karavanı satmaya karar vermişsiniz galiba. Tanıyacağız tabii ama e, karavancılar, e, bu Nirvana'sı karavanın bence baktığınız zaman.
Evet. Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Peki başka model mi düşünüyorsunuz bunu satıp?
Ee, biraz daha ufak, eşimle kullanabileceğim, daha pratik kullanabileceğim biraz daha ufak bir şey düşünüyorum. Ee, bir de bu yeni çıkan tiny house'ları biliyorsunuz. Ona da bir merak saldık. O da olabilir yani. Bakalım daha e, sattıktan sonra karar vereceğiz yani.
Biraz daha minimal galiba, değil mi?
Evet.
Yapacağız. O zaman şöyle bir etrafını ben bir göstereyim. Ee, işte gördüğünüz gibi çok gerçekten diri duruyor ve değişen parçasının olmadığını söyledi abimiz. Ufak ufak içeri o zaman geçelim. Evet, şimdi e, çok merak ettiğim karavanlardan bir tanesiydi. Zaten YouTube'larda da çok popüler bu karavanlar. üç dört tane böyle aile var. Buyurun isterseniz önden siz buyurun. Evet, şimdi karavanın içine doğru giriyoruz. İşte yukarıda bir alkoven bölümü.
Evet. Burada geniş bir e, yatak odası var. Yani iki yetişkin çok rahat yatabilir. Hatta bir çocuk da yatabilir yan yana.
Şöyle gösterebilirim. Evet, gayet de geniş.
Ee, bunun yüksek olmasının sebebi biraz da mesela buraya oturduğunuzda başınız kesinlikle tavana değmiyor.
Değmiyor, evet.
Değmiyor. Burada bir geçiş alanı var. Hani kokpite.
Kokpitimiz de burada.
Evet.
Tabii güneş görmesin diye.
Açayım mı?
E, yok, gerek yok.
Yani.
Şöyle zaten gayet de net belli oluyor bakıldığı zaman.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çok yüksek ya karavan yani iki metrenin üstünde, iki yirmi gibi bir şey mi?
Evet. Yani ye, yerden yüksekliği tam üç buçuk metre.
üç buçuk metre bayağı
Yani yerden, zeminden yüksekliği tam üç buçuk metre.
Çok da ferah tabii yani. Şimdi aslında biraz yarım tiny house gibi de.
Evet. Tabii tabii.
<laughs> Değil mi?
Biraz da evet. Evet. Yürüyen tiny house diyebiliriz ya. Tam <laughs> aynen, aynen.
Yürüyen tiny house. Evet, yürüyen tiny house. Şimdi şurada bir oturma grubu görüyorum ben.
Evet. Bunların hepsi e, altları sandıktır. İşte enerji sistemleri mesela orada duruyor. E, aracın aküleri burada. E, burada işte herhangi bir eşyalarınızı koyabileceğiniz hani bayağı bir saklama alanı var.
Peki bu yatak yatak oluyor mu burası?
Yok, burası olmuyor. Olmuyor.
Burası oturma grubu ama peki masayı şöyle uzatma imkanı olup da hani böyle altı kişi birden yemek yiyelim.
Yani yatağı, yani şöyle oluyor. Şurası da yatak oluyor. Bu masa iniyor. Burası tek kişilik bir yatak olabiliyor.
Hı hı.
Arkada zaten bir çift kişilik daha yatağımız var.
Bir de şunu söylemek istiyorum ben. Şimdi isim vermek yanlış olur ama çok ünlü bir YouTuber, e, değil mi? Bu karavanı geziyorlar ve bu karavandan esinlenip çok zaten biliyorsunuz yeşil rengi var, adını vermeyeyim.
Evet, evet.
Yeşil rengi var, çok popüler dizilerde de hatta karavanları çıktı.
Yani şeyi bir arkadaşın, bir arkadaşın tavsiyesiyle yapmışlar onu.
Beyefendinin
Yani görsel, tamamen görsel resimlerden hani esinlenerek yaptıklarını duydum.
Hı.
Hatta kendileriyle de tanıştık. Buradan <laughs> selam söylüyorum onlara da.
Biz de selam söylüyoruz. İşte bu karavana esinlenerek aslında yola başlamışlar. Bu karavanda öyle bir özelliği var.
Evet.
Şimdi o zaman arkaya doğru yine burada güneşliğimiz var, sinekliğimiz var galiba, değil mi?
Evet, her bütün pencerelerde sineklik ve güneşlik mevcut.
Perdelerimiz. Orjinal araç demiştiniz.
Evet.
Değişen herhalde dışı orjinal aynen.
Dışı orjinal yok. Dışı orjinal. İçi sonradan değiştirildi.
Şöyle o zaman mutfak bölümüne doğru sizi alayım ben bu tarafa doğru.
Evet.
Çok tezgahı da büyük kullanmışsınız.
Evet.
Gayet de geniş olmuş tezgahı.
Evet. Burada bir lavabomuz var. İçinde ocağıyla birlikte. Ee, alt taraflar dolap. Buzdolabımız burada.
on iki voltla mı çalışıyor?
Yok. Bizim aracımızda hem on iki volt var hem iki yüz yirmi tesisat döşeli.
iki yüz yirmi ile mi?
Biz genelde iki yüz yirmi ile kullanıyoruz aracımızı.
Hı hı hı.
Ben şöyle çekileyim, siz isterseniz buradaki yatak odasına bakın.
Yine burada da bir iki kişilik değil mi?
Evet.
İki kişilik yatak odamız var.
Evet.
Böyle bir görüyorsunuz. Şurada tuvalet, banyo, duş ve...
Burada duş ve tuvaletimiz var. Geniştir.
Oo, çok genişmiş.
Hı hı.
Gerçekten çok genişmiş. Ve çok yüksek, çok ferah bir karavan.
Evet. Buradan da arka bagajımıza bir geçiş var. İsterseniz buradan da bir giriş çıkış yapılabiliyor.
Tabii oradan da bakabiliriz.
Gerçi birazdan bagajı da göstereceğim size.
Aa evet. Yani bisiklet, motosiklet dahi A T V giriyor.
A T V girebiliyor buraya. Evet.
Oo harika. Çok büyük.
Zaten
Şurada bir akümüz var galiba, değil mi?
yok. E, jeneratörümüz var.
Jeneratör pardon. Jeneratörümüz var.
Jeneratörümüz var. Aynı zamanda ev tipi, ev tipi split, split klima var.
Yine kli-, klima koymuşsunuz yukarıya.
Kullanıyoruz onu.
Ha.
Jeneratörle kullanabiliyoruz. Ee, işte
Şey, güneş panelimiz var mı yukarıda?
evet, üç tane, üç tane e, Yüzlük diye biliyorum ben, panelimiz var.
Güneş panelimiz var.
İşte invertörümüz, şarj aletimiz.
Şimdi e, abimiz bu karavanı gördüğünüz gibi orjinal bir karavan. Yani piyasada bu karavanı e, kolay kolay bulamazsınız böyle temizliğini ve orijinalini. Şimdi en son zaten fiyatı da öğreneceğiz.
Evet.
E, satıyor arkadaşımız karavanı. Bence çok temiz, kaçırılmaması gereken, görülmesi gereken bir karavan.
Sağ olun, sağ olun.
İçeride kalan başka bir şey var anlatmak istediğiniz.
Yani içeride kalan, yani bir karavanda olabilecek aşağı yukarı her şey mevcut. Yani su sistemi olsun, hidrofor olsun, e, pis su depoları, temiz su depoları hepsi mevcut.
Evet. Kaçar e, litre?
E, yüz elli litre pis su, yüz elli litre temiz su. Ama tabii bu e, aracın alt şasisine bağlı.
Hı hı.
Bu isteğe bağlı arttırılabilir. Hani bayağı geniş yerlerimiz var. İsterseniz e, dışarıdaki size arka bölmeyi de göstereyim.
Tabii ki oraya da geçebiliriz.
Aha.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar içerideki e, bölümümüz böyle. Gayet nostaljik ve güzel bir karavan. Bir kere çok güzel bir görselliği var. Ve biz şöyle işte az önce gösterdiğimiz saklama bölümüne herhalde buradan değil mi ulaşılıyor?
Evet, buradan ulaşıyoruz. Şöyle bakabilirsiniz.
Evet, çok büyük. Çok büyük. Gerçekten çok büyük.
Açılıyor.
Evet, bir A T V. Neredeyse bir araba girecek yani buraya. Biraz daha yüksek olsaymış.
<laughs> Evet, biraz daha yüksek olabilir.
<laughs> Neredeyse araba girecekmiş yani.
Evet, evet.
Şurada merdiven görüyorum yukarı çıkmak için.
Evet, yukarıda bir terasımız var.
Süper. Balkon olarak mı kullanıyoruz?
Ee, aynen. Bir üç dört kişi orada masa sandalye koyup oturabilirsiniz.
Harika.
Yani güzel, evet.
Şahane, şahane.
Ee, panellerimiz zaten bir ölü bölge ön tarafta.
Ön tarafta evet. Üst tarafta, ön tarafta.
İhtiyaca bağlı ön tarafında bir üç panel daha koyabilecek ölü bölgemiz mevcut.
Var.
Bize şu anki enerji sistemi yettiği için biz tercih etmedik. Bize üç tane yetiyor yani.
Harika.
Ama tabii bunu bir ortak <laughs> aileler alırsa atıyorum tabii illaki ihtiyaç olur.
Bir de tabii ee, şöyle arkadan da bir karavanı gösterelim. İşte bakın yanda bir e, motokaravan var. İşte ebatı görüyorsunuz üç buçuk metre yerden boyu ve içerisi gerçekten tiny house gibi. Yani yürüyen tiny house aslında.
Evet, evet.
Şimdi peki anlatmak istediğiniz başka bir şey var mı? Yani şu tarafı da gösterelim.
Yani bu aracın şeyini çok merak ediyorlar. Ee, yani yüz kilometre işte yakıt oranı ne kadardır diye. Yani bu araç şöyle söyleyeyim. Hani bugünkü zamlardan konuşursak veya <laughs> o şekilde şey yapmayayım da litre bazında söyleyeyim. Yaklaşık yüz kilometrede on dokuz on sekiz litre bir mazot tüketimi var.
Tüketimi var.
Evet. Onun dışında bir e, trafik sigortaları biliyorsunuz yaklaşık en son ben dokuz yüz beş liraya yaptırdım. Tabii bu kişiden kişiye değişiyor diye biliyorum ben.
Hı hı.
Ee, onun haricinde vergisi ucuz. Yaklaşık yıllık vergisi dört yüz elli lira.
dört yüz elli hiçbir şey değil valla.
Evet, vergisi o civarda.
Peki şimdi e, gelelim can alıcı bölgeye. Yani karavanı alan gönül rahatlığıyla kullanacak öyle görünüyor.
Evet, umarım, umarım beğenen, isteyen bir arkadaşımız alır.
Çünkü orjinal bir karavan. Şimdi peki bizi izleyenlere özel bir son fiyatı alalım.
Ailesiyle birlikte.
Nedir karavana? Yani nasıl ulaşabilirler? Siz onu da bir e, söylerseniz.
Bizim karavanımız şu anda bu malum sitede <laughs> yayında.
Sarı sarı sayfada mı?
Evet, sarı sayfada. E, dört yüz doksan beş bin liradan biz internete koyduk. Ama sizin vasıtanızla bir arkadaşımız çıkarsa, hani beğenirse özellikle karavanımızı içine sinerse muhakkak ki bir şey yaparız.
Şimdi şöyle, ben iletişim bilgilerini alacağım zaten beyefendinin. Ee, videonun altına da bırakacağım iletişim bilgilerini. Oradan bize beyefendiye ulaşabilirler. Zaten YouTube'a atacağım bu videoyu. Ee, bence kaçırılmaması gereken, özellikle bu tarz bir karavan ki çok popüler bunlar zaten şu an piyasada ve temizini bulmak çok önemli. Onun için bence bu karavana bir e, gelmişken, İzmir'de miyiz bu arada hep sürekli?
İzmir'deyiz. İzmir. İzmir altındayız.
Evet, İnciraltı Kent Ormanı'nda, İnciraltı Kent Ormanı'nda bu karavanı kaç gün daha buradayız?
Bir ay, bir buçuk ay daha buradayız.
E, bir buçuk ayda burada beyefendi.
Yani Şubat sonuna kadar diyebiliriz yani. Şubat sonuna kadar buradayız.
Şubat sonuna kadar.
Ama yine, yine gitsek de Çeşme altında yerimiz var. Oraya götürmeyi planlıyorum.
Ha, buralardasınız aşağı yukarı.
Evet.
Çok uzaklaşmayacaksınız.
Evet. Evet.
İşte görmüş olduğunuz bu karavan. Tekrar adınızı ve soyadınızı alalım.
Gökhan, Gökhan Kaydırma benim adım soyadım. Ee, teşekkür ediyorum size <laughs> geldiğiniz için.
Rica ederim. Evet, Gökhan Bey'in karavanı İnciraltı'nda işte burada.
Görmek isteyenler buyursun gelsin.
Görmek isteyenler gelsinler, buyursunlar.
Her zaman yardımcı olurum yani.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.